<laughs> Şu an mı?
Düşünüyorsan öncelikle toplulukta bir os.
Pozisyonuna geçmek istiyorum ama göz kapanı. Neyse artık.
Uykumda
Yapmamalıyım çünkü neden? Siz faşistler.
kapatıyorum.
Kötü mü?
Da
O... Mesela kızlar neden sevgililerinin yanında osuramıyorlar? Dara, dara.
bu bir soru mu? Bu bir soru mu yani? Dene. Dene, nasıl bir haz veriyor sana bir düşün. Ya ben ilişkide gerçekten ayrılmak için osurulması gerektiğini düşünüyorum.
<laughs>
Yani artık mutlu değilsen osur. Cayır cayır osur yani.
Ay ama çok büyük rahatlık ya. <laughs> Devam.
Osur.
<laughs> Şu an mı?
Ya bence bir kere zaten sevgilimin yanında neden osuramıyorum derdine düşüyorsan öncelikle toplulukta bir osuracaksın. <laughs> Arkadaşının yanında, ailenin, akrabanın yanında. Baktın iyi hissettiriyor sana, o zaman sevgilinin yanında da osuracaksın yani.
Sırt üstü yatmaktan artık çok sıkıldım. Ben biraz kaşık pozisyonuna geçmek istiyorum ama
Göz kapanır, göt açılır biraderler.
Uykunda gaz çıkartıyor musun? Yani bilinç kapalıyken.
o kadar tetikte ve şey kasılı bir vaziyette duruyorum ki öyle bir şey olmaya kadar böyle uyanıyorum. Hayır, bunu yapmamalıyım. Çünkü neden? Siz faşistler.
Hayır hayır hayır, ben uykuda tamamen kapatıyorum.
Götü mü?
Evet. Bu saatte artık uyurum. O da uyur. Salarız kendimizi diyorum ve ben bütün gece dövülmüş gibi karnımda kramplarla uyanıyorum. Çünkü asla uykuda osurmuyorum.
Evet işte ya. O evden çıkıp arabaya bindiğim an var ya. Osurmak yasaklansın abi ya. Komple çıksın hayatımızdan.
Hayır. Bak şimdi o bir şükür sebebidir.
Tabii.
O, o, o bir hazdır yani.
Ama komple mesela çıksa hayatından hiç böyle bir şey olmasa ya da kokulu osuruk en azından. Hayır yapmadım ben şu an bir şey. <laughs> İlk buluşmada burcunu söyleme. Söylemekle söylememek arasında, sormakla sormamak arasında kalmak. Şimdi atıyorum bir ilk date'desin.
Hı.
Burcunu da için için merak ediyorsun çünkü ikizler çıkarsa koyacaksın posta ya da arkadaş kalalım baby su diyeceksin.
Yükselenim ikizler.
Mesela ama arkadaş kalalım işte yani.
Yani anladım anladım.
Anlıyor musun şimdi neden hani olmadık biz yani? <laughs> Şimdi bana bu sorulsa ha diyeceğim ki flört ediyor benimle. Zaten yükselen sorduysa ben bir sonraki buluşmaya gelinliğimi alır giderim, orası ayrı.
Seda Sayan T C'sini istiyormuş. Yani sorun kardeşim sorun. Herkesin her şeyi bilmek hakkı bu dünyada.
Kimse kimseyi kandırmasın kardeşim. Kimse kimsenin günahına girmesin. Kimse kimseye umut bağlamasın.
Yani şimdi bir kova erkeğiyle neden vakit harcayayım ki diye düşünüyor değil.
Şimdi kovaları da deyip de karşımıza alma diye.
Alırım bana ne kardeşim?
Ben ilk buluşmaya gittim.
Hı hı.
Bana burç soruldu.
Hı hı.
Şimdi ben bu buluşmadan e, burcum nedeniyle sevişerek ayrılmak zorundaymışım gibi <laughs> lanse ediliyor yani. Ben akrep burcuyum diye.
Akrebim ama özelliklerini hiç taşımam.
Evet. E yükselenin ne o zaman? <laughs>
Yükselenin ne? Akrep. <laughs>
Burç değiştirme var mıdır? Dinçer Güner'e buradan.
Yükselenler kaymış deniliyor. Bu doğru mu?
<laughs>
Karşı taraftan tam olarak şey olur mu olmaz mıyı da bilemiyorsun. Bilemeyince de bu sefer soramıyorsun yani. İçin kaynıyor. İçin kaynıyor.
Abi hayır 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 ya.
Astroloji bir bilim midir sizce? Bence bilimdir.
Bilimdir. Bilimin en başında gelir. Stephen Hawking, Carl Sagan, bunların hepsi astrolojiyi özellikle savunan bilim adamlarıdır.
Benim hanım arkadaşlarımın, kadın arkadaşlarımın eline bir dökülsün bunlar artık yani.
C V gibi hani yapalım diyorsun ya, referans olarak eski sevgililerin telefon numarası falan da yazılmalı gibi.
Evet. Hayır.
İlişkisi kötü bitmiş bir insanın eski sevgilisinden ne kadar olumlu bir şey.
İyi bir insanın neden ilişkisi kötü bitsin ki? Bitebilir tabii ki de.
Çok iyi bir anlaşıyorlarsa ilişkileri niye bitsin ki?
Çok iyi anlaşamayabilirler canım. Allah Allah, burçları uymuyordur. <laughs>